Herkese merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile beraber karşınızdayım. Bugün hem X P yani tecrübe puanı nasıl hızlı bir şekilde kasılır birkaç yönteminden birkaç yöntemini anlatacağım. Ayrıyeten sizlere sizlerle birlikte şu an kırk iki level olacağız. kırk iki level olduğumuzda da yeni görevleri göreceğiz. Biliyorsunuz ki kırk levelden sonra gelen görevlerde, gelen seviyelerde görevlerle birlikte seviyeyi tamamlamanız gerekiyor. Sadece X P yani tecrübe puanı tamamlamanız yetmiyor. Onunla birlikte dostlar, e, sizlere görevler sunuyor. Şimdi birkaç tane Pokemon yakalayacağız. E, zaten mükemmel attığımız takdirde e, T O'lardan biri de bu ama benim dün paylaştığım bir gönderi vardı. Eğer kanalı takip eden arkadaşlar varsa görmüştür. Yarım saat içinde e, üç bin, e, üç yüz elli bin X P diye bir şey paylaşmıştım. Bir gönderi paylaşmıştım. Kasmak diye. E, çok basit bir yöntem. Ara ara zaten oyuna kendi gelen güncellemesiyle birlikte, e, oyuna gelen etkinliklerle birlikte gelen bir yöntem. Onu da göstereceğim. Şöyle kırk iki seviye olalım. Onu da sizlere anlatmaya başlayacağım dostlar. Yöntem basit. Yöntem çok kolay. Şöyle bakalım seviyeye atladık mı öncelikle. Evet, seviyeye atladık dostlar. Ee, henüz bildirimi gelmedi. Evet, bildirimi de geldi. kırk iki seviye olduk. Ee, kendimi tebrik ederim. Daha yolumuz çok uzun. Ee, <clears throat> önceki aktiviteler diyor. Bunları da gösteriyor. Güzel. Hedefimiz çok uzun daha. ellinci seviyeye kadar çok uzun bir yol var dostlar. Şöyle bakalım, dokuz milyon istiyor ve görevlere birlikte bakalım. yüz bin yıldız tozu e, kazanılır. iki yüz kere süper etkili güçlü saldırı kullan. Yani bol bol maç yapacağız. Bir tane görev burada tamamlandı. E, hangi görev olduğunu göremedim. Tamamlandı. E, yani efsane veya mitolojik bir şey değil mi? Bu görevler bir diğerinden daha kolay e, bence. Bunlar çok rahat e, X P'de olmadan önce tamamlanacak görevler. Diğer görevlerde e, Eevee görevi vardı. Eevee görevi biraz uğraştırıyordu. Bu görevler daha kolay. Bu görevleri rahatlıkla alırız. Şimdi konuya gelecek olursak. Dün e, Vulpix'in e, Yıldız Pokemon saati vardı dostlar. Ve Vulpix'in Yıldız Pokemon saatinde şurada hemen şuradaki tecrübe puanları görüyorsunuz zaten. E, burada bu, bulunan bildirim gibi bildirim geldi. Ve o bildirimde şöyle bir şey yazıyordu. <coughs> Pokemon evrimleştirmede iki kat X P yazıyordu. Ben onu değerlendirmek istedim. Aslında dün değerlendirdiğim şey oydu. Burada e, Pokemon evrimleştirmede iki kat X P'yi değerlendirdim. Ayrıyeten yanına da bir tane yumurta açtım dostlar. Biliyorsunuz ki yumurta ekstra tecrübe puanı kazandırıyor. Bunların ikisini açarak sadece yarım saat boyunca evrim yaptım.
Ve bu evrimi şuradan yaptım. Evrim geçilebilir Pokemon'lara geçtim. Ve burada böyle bol şekeri olan ya da ne bileyim işte bende zaten fullenmiş Pokemon'ları. Bu, buralar birikmişti yani şurada ne kadar vardı dün? Burada yaklaşık altı yüze yakın Pokemon vardı burada. Evrimleşebilir diye. Bunları böyle hızlı hızlı arka arkaya, tabii ki dikkat ederek boşa evrim, evrim yapmamak için. Yani çoğunu evrimleştirip gönderdim zaten. Çoğunu evrimleştirip gönderdim. Sadece evrim yaparak dostlar yarım saatte, yani o e, yumurtanın süresi bitmeden yaklaşık üç bin üç yüz elli bin, aynen üç yüz elli bin X P kasmış oldum. Zaten e, gönderiyi görürseniz gönderide daha burası çok eksideydi. Gönderide hemen orayı tamamladım. Anlık fotoğraflar çektim özellikle böyle bir işlem yapacağım diye. Hızlı bir şekilde e, kasmış oldum. Bir de dostlar e, eğer levelle seviyeyle ilgili sıkıntınız varsa, ben bile dikkat etmiyorum ama şöyle eğer toplarınızı Pokemon'lara, büyük Pokemon'lara, bunları atmak zor. Büyük Pokemon'lara, geniş Pokemon'lara e, eğer toplarınızı mükemmel atarsanız zaten bin X P oradan alıyorsunuz. Eğer bol bol yumurtanız varsa da onları bir şekilde e, oradan da X P toplayabilirsiniz. Şimdi dokuz milyon ben e, bu sefer özellikle bu seviyede şimdi görevler kolay olduğu için ne yapacağım? Ee, özellikle topluluk günlerinde, yıldız, yıldız Pokemon saatlerinde bu yöntemi kullanacağım. Evrimleştirebileceğim Pokemon'lar varsa evrimleştireceğim ya da işte örnek veriyorum buraya bazı günlerde geliyor, bazı etkinliklerde geliyor. İşte yakalamada ekstra e, tecrübe puanı diye. O zaman da ne yapıyoruz dostlar? Yine yumurta açıyoruz. Bol bol Pokemon yakalamaya çalışıyoruz. Mesela <clears throat> eğer Meltan box'ınız varsa Meltan box'ı gizemli kutuyu açarsınız. Hem yanınızdan Pokemon eksik olmaz, hem de e, bol bol şey yakalamış olursunuz dostlar. Bol bol Pokemon yakalayıp bol bol tecrübe puanı kazanmış olursunuz. Şimdi seviye konusunda sıkıntı yaşayan arkadaşlar var. E, seviye çok önemli. E, seviyeniz arttıkça yakalayacağınız Pokemon'ları da ona göre yakalıyorsunuz dostlar. Bir şekilde ona göre geliyor e, güçlü Pokemon'lar ve seviye atladıkça görevler de, bu görevleri de yapmış oluyorsunuz. Zaten maksimum seviye elli ama e, bu gerçekten zor. Hiç kolay değil. Yaklaşık iki iki buçuk senedir oynuyorum. Tamam, çok yoğun bir şekilde oynamıyorum belki ama kırk ikiye bile e, zorla geldiğimi söyleyebilirim. E, elli yapacak kadar e, yüreğim var mı bilmiyorum. Ama yine de size böyle bir önden bilgilendirme olsun istedim. Ne yapıyoruz? Yıldız Pokemon saatlerinde, Yıldız Pokemon saatleri yaklaşık bir saat falan sürüyor dostlar. E, o saatlerde bakıyorsunuz, eğer evrimleştirmeye ya da işte yakalamaya ekstra tecrübe puanı veriyorsa o yarım saatinizi, bir saatinizi buna ayırıyorsunuz. O yarım saat, bir saatte e, ya Pokemon yakalıyorsunuz ya da Pokemon evrimi. Ama eğer ihtiyacınız olan şekerler varsa şekerlerinizi de boşa harcamayın. Şekerlerinizi boşa harcayacak kadar da önemli bir şey değil. Ama yine de eğer seviye sizin için çok önemliyse, ki ben kırk iki seviye olmak istiyordum. Çünkü kırk bir seviyenin görevlerini bitirdim. Daha yeni bitti görevler.
Bir an önce seviye atlamak için böyle bir yöntem denedim ve e, üç yüz elli bin X P birçok kişinin ihtiyacını göreceğini düşünüyorum. Özellikle başlangıç seviyelerinde, ki başlangıç seviyelerinde de yapabileceğiniz bir şey. Bu Pokemon'u yakaladınız, örnek veriyorum işte elli tane şekeriniz var ve siz de bunu kasmışsınız, örnek veriyorum işte bununla, buna, buna karşı artık şekere ihtiyacınız yok. Bu Pokemon'un şekerine ya da şeyine ihtiyacınız yok. Pokemon evrimleştirmeye ihtiyacınız yok. Evrim yapıyorsunuz, iki kat tecrübe puanı alıyorsunuz. Ki ona benzer birçok Pokemon var. Örnek veriyorum, bunda işte daha önce topluluk günlerinde çok fazla toplamış olursunuz. Bende birçok Pokemon'un bin küsür şekeri vardı. bin küsür şekerden elli, elli şeker harcasanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız bence. Ee, birçok arkadaşın farklı yöntemi vardır. Onları mutlaka söylesin. Ama en basit yöntemlerden biri e, Pokemon yakalamak. Eğer iki kat X P varsa, iki kat tecrübe puanı veriyorsa. Diğer bir yöntem evrim yapmak. <coughs> Uzun vadede kasmak istiyorsanız da dostlar arkadaşlarınıza başvura-, başvuracaksınız. Çünkü bir arkadaşın dört yıldız, dört kalp seviyesine vardığınız zaman da yüz bin veriyor. Yumurta açarsanız iki yüz bin veriyor. iki yüz bin X P'yi bir çırpıda almış oluyorsunuz ama tabii uzun soluklu bir şey. Örnek veriyorum, Mithat'la daha yeni yaptık zaten. İkimiz de açtık. Burada altı gün kalmış. İşte şurada yedi gün kalmış. Bunların her birinden iki yüz alabilirsem ne ala. Bunları hatta özellikle e, bir arada bitirmeye özen gösterebilirsiniz. Birkaç gün geciktirip bir arada bitirmeye özen gösterebilirsiniz. Eğer o şekilde yaparsanız da e, topluca tek yumurtayla işte örnek veriyorum bir milyona yakın e, X P alabilirsiniz. Zaten bir anda aldığınız için de geri kalan yumurtayı harcamak için de Pokemon yakalarsınız. Mükemmel top atarsınız Pokemon'a. Oradan da bin yerine iki bin X P gelir. Ee, hızlı bir şekilde seviyeye atlayabilirsiniz dostlar. Umarım işinize yaramıştır. Ben dün bir, dün bir gönderi paylaştım. Merak eden arkadaşlar oraya bakabilir. Orada e, kazandığım X P'yi görebilir. Çok çok büyük bir şey değil ama başlangıç seviyeleri için e, gayet ideal bir X P olduğunu düşünüyorum. Daha önceden e, odaklansaydım belki de yapabilirdim. Kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Siz ne kadar abone, ne kadar like atarsanız ben o kadar çok video atacağım. Birbirimize destek olmaya devam edelim. İyi seyirler.